Peki ailede böyle misin? Kamil gelsin, Kamil gelsin, Kamil kapışılsın, benim benim Kamil falan durumu var mı?
Zannetmiyorum. Annem çok kötü yemek yaptığı için hep bunun üzerinden anneme çok uğra...
Yazıklar olsun.
Evet evet o da öyle söylüyor ama. Annem berbat yemek yapar.
Ama böyle söyleyemezsin.
O yüzden ben bütün set yemeklerini sorgusuz sualsiz en iyi ziyafet gibi kullanarak yerim. Kadın yapamıyor. Ben on bir yaşına kadar pirinç pilavını kıtırlı bir şey zannettim Ceyda. Travma lan bu. Ordu evinde ordöv tabağının içerisinde, bak babam asker olduğu için ordu evinde pilavı gördüm. O da lapaydı ve dedim ki vay anasını lan böyle de lezzetliymiş.
Lapa mı sevdin?
Evet, e, kıtırı yıllarca yersen lapa sana prenses gibi gelir.
Annenle aran nasıl?
Çok tatlıdır, bayılırım. Annem yolda yürürken ağaçlara sarılan bir kadındır.
Aşkım.
Enerjim benim ondan geliyor. Bayılır, o kadar tatlıdır ki.
Aşkım.
Bir de benim gibidir o da mesela. Yeşil gözlü, sarışın, buğday tenlidir. Bana çok benzer.
Evet sen de çok gerçekten. Oğlumu kandırıyor ya. Saçımı beyaza boyatıyorum normalde ben. E, neydin sen?
Sarışın, yeşil gözlü.
Sarışın, yeşil.
Kıvanç Tatlıtuğ'um ben ya.
Ha tamam pardon.
Ha.
Tamam peki evet.
Evet ne?
Kapışılma halin var mı ailede?
Yok, aile yok. Her gün konuşuruz falan durumumuz vardır ama dediğim gibi öyle bir şeyimiz yok şu anda. Hani kapışılma halimiz yok. Annem çünkü hani annem neden beni eve çağıracağını bilemiyor. Gel oğlum bak senin sevdiğin şunu yaptım diyebilecek durumda değil ki kadın.
Yok.
Ya eve gidince lahmacun söylenir mi abi? Çünkü risk yok, <laughs> şans sıfır, her şey çok eğlenceli ve lahmacun yiyoruz. Çay demliyor kadın. Müthiş.
Çay güzel demliyordur herhalde değil mi?
Bazen.
Ayıp.
Sus. Allah'ım çok üzülecek seyrettiği zaman. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Tamam canım, annelik başka bir şey, yemek yapmak başka bir şey. Bu önemli değil o kadar da.
Evet, yemek yapmak değil ona yemek yapmak denmez.
Ya uzatmasan mı artık?
Berbat, berbat yemek yapmak denir ona.
Sen nasıl yemek yapıyorsun?
Ben çok iyiyim. Bak o yüzden benim el lezzetim oluştu bir anda Ceyda. Çünkü o kadar kötü deneyimlerim oldu ki evde yani her şeyi yaparım ben.
Evet yapıyorsun gerçekten.
Ben çok iyi yaparım bir de her şeyi böyle ziyafet sofrası ya ince ince salatalar bir şeyler o, yıkılır yani şölendir.
Bu arada çok güzel mobilya yap. Ay ben niye burada seni böyle övüyorum?
Sen beni niye övüyorsun? Bir şey söyleyeceğim.
Bu ne saçmalık?
Sen beni ev, evlendirmeye çalışan kız kardeşler gibisin.
Hayır hiç öyle de evlenme zaten. Öyle vermem seni de.
Hayır yani
Öyle değil. Ya onu demeye çalışmıyorum. Ama yani niye yapıyorum? Çünkü yeterince kendini ortaya koymadığın duygusu beni galiba çok sardı.
yok kuzum benim, ben çok mutluyum. Ben o kadar keyfim yerinde ki.
Evet, anladım onu.
Vallahi o kadar tatlıyım ki ben.
Böyle tatlı bir program sunsan, böyle güzel bir hani İstanbul'da dizi yapsan, tatlı tatlı eğlensek.
Tabii. Böyle turuncu masalı bir program mesela. Ben bunu çok güzel sunabilirim ya. Her şeyin bir sonu vardır Ceyda. Bu ne kadar devam edecek?
İşte ben yaşadığım sürece.
Niye çok mu üzülüyorsun ben şu an buradayım diye?
Hayır, üzülmüyorum. İyi yapıyorsun da o yüzden buradasın da daha iyi yapacak olan gençlerin önünü açıyorsun.
Genç mi?
Evet.
Benden büyük beş yaş.
Ama göstermiyorum değil mi?
Sen çünkü deli spor yapıyorsun.
E, ondan mı acaba?
E yani.
Evet.
Sen bayağı özel beslenme programları, spor, işte küçük arabam, büyük arabam. Çok eğleniyorsun.
Ceyda, ne yapayım? Ne yapayım?
Tam ben de bunu kıskanıyor olamaz mıyım ya?
Çok tat, çok tatlı vallahi mis gibi. Binlerce şükür. Her gün şükrediyorum.
Evet. Sen deli misin? Ben senin adına şükrediyorum şaka bir yana.
Çok tatlısın.
Gerçekten. E, aslında hepimizin işte bu hayal ettiği emeklilik planını sen genç yaşında yaptın.
Ben emeklilik olarak da bakmıyorum. Çünkü hala çalışıp gidip geliyorum.
Evet. Evet.
Ee, valla ne var biliyor musun en önemli olan? Allah'ım her gün dua ediyorum ya ne kadar güzel. Hasta değilim abi.
Bin şükür.
Başka hiçbir şey umurumda değil.
Haklısın.
Başka gerçekten buna şükrediyorum yani.
Ama işte sen lafta yapmıyorsun bunları, gerçekten yapıyorsun. O canımı sıkıyor. Biz lafta yapıyoruz her şeyi.
Ha. Yok yapma lafta.
Evet.
Vallahi o kadar yani
Biz sadece zihnimiz duysun ve buna inansın diye söylüyoruz ama sen gerçekten inandığın için söylüyorsun.
ben gerçekten inandığım için.
Farkımız o bence.
Evet evet.
O yüzden belki de ben bu kadar alışmışlıkla sana daha çok çalış, daha çok tanısınlar, daha çok bilsinlerci bir tavırla yaklaşıyorum. Halbuki sen de diyorsun ki bu yeter.
Yok vallahi yeter. Hiç öyle bir şeyim yok ya. Böyle bir fazlalığım, böyle bir zorlama durumum. Hiç olmadı. Beni birçok insan da tanır. Hiç öyle bir şeye ihtiyaç duymadım.
Peki o dükkan niyeydi? Sonra niye kapadın?
E kapattım ben artık çünkü bir boşanma e, yaşadım ve e, evimin altında olan bir dükkanın o kadar açık sürede kalması da saçma olurdu.
Hmm. Evet.
Ben pılımı pırtımı topladım ve hemen Cunda'ya kaçtım.
O dükkan nasıl bir fikirle doğdu? Çünkü çok tarzlı her şey.
O dükkan, ben bir gün oturuyordum. Ee, bizim Ozan'a dedim ki ya evin altında bir tane dükkan var.
Ozan Güven'den bahsediyor. En yakın arkadaşı olduğu için bizim Ozan diye geçiriyor.
Ee, çünkü insan yakın arkadaşlarını soyadını ifade etmez.
Mantıklı.
O dedim ki böyle bir durum var, ne yapalım? Oğlum dedi tutalım, en kötü motosikletlerimizi koyarız. İki tane kahve koyarız. Kahve içerken motor seyrederiz. Hani.
Değişiksiniz tabii, evet.
Evet evet. Ondan sonra tuttuk biz o dükkanı. Abi yani o kadar ürün gelmeye başladı ve satılmaya başladı ki ben artık dükkanın esiri oldum.
Hmm.
Yukarıda bir tane inşaat başlıyor Teşvikiye'de mesela. İnşaat bittikten sonra görüyorum orayı. Ve dedim ki bu kadar bana keyif veren şey bir noktadan sonra mağazanın esiri olacak hale getirdiğim için de hiçbir şeye kendime bir fırsat ayıramaz hale geldim ve dedim ki bu saçma. Bu tehlikeli bir yere doğru gidiyor ve hemen o dönemde işte üç dört sene sadece belgesel çektim.
Ha.
Hemen dedim bu işi kapatayım. Bir diziyle hemen bir başladım ve o dükkandan da hemen uzaklaşmak oldum. Çünkü şey oluyor, zevkler alışkanlık haline geldiği andan itibaren zevk vermekten de çıkıyor ve saçma sapan bir yere.
Sen bağlanmayı sevmiyorsun.
Sevmiyorum ben.
Aa,
Bak işte durup dururken.
çıktı.
Evet.
Ah canım Erik.
Evet, evet.
Diyorum Allah'ım çok arada kalıyorum. Çok sinir bozucu bir program bu.
Aşk olsun ya. Neyi, neyini sıkıştırdın ya? Ne yaptım ben sana?
Of dur. Ne mi yaptın? Şimdi saymaya başlamamı ister misin? Sen bana hediye getirdin mi getirmedin mi? Onu bir söyle de beni sinir etme.
Getirdim. Buraya e, hanımefendi söyledi.
Ha?
Artık benim asistanım oldu hanımefendi de. Beni telefonda arayan.
O da seni anlıyorum.
Çünkü benimle çalışmaya başladıktan sonra.
Ha ha evet evet seninle çalışmaya başladı.
E, kendinizi e, buraya bir hediye getirmeniz için hani mutlu hissedeceğiniz bir obje, bir şey varsa getirin onu dediler.
Ha.
Ben de getirdim.
Nerede?
Cebimde. Şimdi mi veriyorum? Programın sonunda verecektim.
Hangi cebinde?
Bu.
Ha. Hiç inanmıyorum.
Evet.
Evet. Oğlumla yani o kadar inancımızı alt üst etmiş durumdasın ki bu ayıp değil mi ya? Hemen anlatıyorum. Doğum günüm, setteyiz. Sakla Beni setinde karı koca oynadık. İzleyenler bilirler. Dünyanın en keyifli partneri bu arada. Bayılıyorum kendisine, ayrı konu. Doğum günü ve setteyiz. Bana diyor ki sana harika bir hediye aldım arabada. Ben de hediye severim yani. Hele doğum günü hediyesi falan. Bütün gün, gülme orada. Bütün gün heyecanla gün bitecek, arabadan bana hediye gelecek diye bekliyorum. Sürekli böyle öyle bir hediye aldım ki, öyle uğraştım ki bir de inanıyorsun. Bütün ben o hediyeyi bekledim. Set bitti. E, prodüksiyonda arkadaşlarımız var. Koşarak gittim ve dedim ki Kamil Bey'in arabasında benim hediyem var. Bu şimdi dedim hızlı gider. Vermez de o hediyeyi bana. Onu biliyorum çünkü gider. Getirir misiniz dedim. Kamil Bey arabayla gelmedi ki biz aldık onu bugün evden dediler.
Evet, fakir dediler. <laughs>
Yok dediler biz aldık. Ben böyle dedim. Kamil dedim. Kamil yok. Araba yok. Kamil yok. Hediye yok. Yani doğum günüm gelecek artık şurada üç ay kaldı.
Sen o hediyenin umut olduğunu anlamadın değil mi?
Sana buradan o defteri.
Gerçekten öyle. Çok saçma bir yerden girdim ve çok haklı.
Bugün mü buldun?
Evet, şimdi buldum bunu. Umut hediye ettim ben sana.
Çok teşekkür ederim.
Ya böyle bir huyum var. Nedense e, hediye vermeyi çok seviyorum.
Hiç vermedin bana daha hediye.
Evet. Ve sen bana çok şey verdin. Ne istediysen. Bu ne kadar güzelmiş derim. O speaker'lı var ya, karaoke şeyi verdim.
Evet, evet.
Ben onlarla şarkı söylüyorum evde.
Evet çünkü beğendim.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Ama sen bana hediye vermedin.
Ha evet, vermedim.
Sonra beni inandırdı. Sana çok güzel bir hediye aldım dedi. Zeytin ağacı aldım dedi. Altı aydır zeytin ağacı bekliyorum. Zeytin ağacı yok. Bir tane saati var şu an kolunda ama tabii ki sabah hikayesi başka. Dün geldim saatle. İlk günden beri bu saate bayılıyorum. Ya diyorum şunu diyorum yeter taktığın yetmedi mi bana versene diyorum. Ya veririm ya bir gün ben sana sipariş ettim diyor. Bekliyorum aylarca sipariş gelmiyor. Sen ne, beni nasıl kandırıyorsun ya?
Gerçekten ya anlattığın kişilik gerçekten hastalıklı bir kişilik yani. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun abi kızdan?
Hastalıklı değil. Sen buradan eğleniyorsun şu anda.
Evet, çok eğleniyorum vallahi. Yani
Peki ben ne yaptım? Dün bununla gelince saatle. Sabah kahvaltıya oturduk. Oğluma dedim ki git saati bul odadan gel.
ne oldu sonra?
Ali, Ali böyle sabah kahvaltıya oturdu. Bayılıyor tabii ki Kamil'e. Kamil karşısına oturdu. Bana döndü böyle gözleri ışık ışık. Bana böyle bir saati alayım mı? <laughs>
Evet, gidip patlatmış, almış.
Dedim ki koş al. Gitti odadan aldı saati bana getirdi. Ben sakladım. Tabii ki cin göz olduğu için. Hemen diyor ki oğluna çantamın ön gözünden ne aldın? Çünkü biliyor yani hiçbir şey sürpriz değil. Ve ne yaptık? Tabii ki saatin siparişini verdirdik telefonda. Ali böyle yapıyor. O kadar güvenmiyor ki artık. Teyit edeceğim diyor. Bekliyorum diyor. O saatin siparişi verilecek. Öyle vereceğim saati sana. Siparişi verdik, saati iade ettik. İyi ki varsın ya. Olmayan hediyeyi göreyim.
Yalan söylüyorsun.
Bu anneannemden kalan, rahmetli olurken e, bana bıraktığı ve şöyle bırakmış kadın.
Yalan söylüyorsun, bu benim gözlüğüm. O kadar emindim ki Ali sana demedim mi evden bir şey alacak ve buraya getir.
Kamil'e bu gözlüğü verin dediği bu gözlüğü. Yavrum sabah senin evinden çaldım çünkü getirirken unuttum.
Duydun mu Ali?
<laughs> Bu gözlük, bu gözlük çok güzel bir gözlük.
Şu an duyuyorsun değil mi?
Değerini bil. Ve burada kalsın. Burada çünkü getirilen hediye kullanılmaz. Burada kalsın ki beni hatırla. Çok güzel bir ev sahibiydin. Dünden beri evinde kalıyorum.
Yazıklar olsun.
Yedim, içtim. Bugün programına konuk ettin. Umarım buradan da havalimanına falan bırakırsın beni.
Yazıklar olsun.
Teşekkür ederim aşkım.
Benim diyecek kelimem yok. Dünden beri diyorum ki kesin bu evden bir şey alacak ve yarın onu bana verecek. Hayır, hediye var, çağdan.
Evet.
Yok mu cebinde başka bir şey?
Vallahi yok.
Ali git kulise oğlum, çantasından bulduğunu al.
Gerçekten gitti. Bak şimdi bir tedirginlik oldu içimde gerçekten.
İnanamıyorum.
Çok seviyorum sizi. Sizi ve ailenizi çok seviyorum. Beni de buraya da kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Saatin siparişini vermedin mi gerçekten?
Verdim verdim. Şaka yaptım ama güzel de oldu.
Hiç inanmıyorum.
Vallahi verdim kız. Gösteririm dekontunu şeyle. Kredi kartından dünyanın parası.